Yeşil mercimekli bulgur pilavı yapacağım. 2 tane küçük taze soğan koydum. Yeşil biber büyüklerinden yarısını doğradım. Yarım çay bardağı zeytinyağı, fazla olmasın. Biraz pilav belki. Genelde evde olan şeylerle yapıyorum ben. Ne yapmak istiyorsam, o gün ne pişirmek istiyorsam alışveriş ettiğim şeylerle. Biberden o kadar vardı, soğandan o kadar. Şimdi şey de koyacağım. Kokteyl domateslerden 4 tane var, onu da ekleyeceğim. Biraz salça. 2 bardaktan bulguru 200 miligramlık bardakla, çünkü ölçülü yapacağız ki güzel olsun diye. Suyumuzu ona göre koyacağız. Şimdi domateslerimizi koyalım salçayı. Altını biraz kısın. Soğanlar yanmasın diye. Şöyle bir tam değil de kaşık salça. Şimdi biraz baharatlarını koyalım. Karabiber. Acı biber. Acı kırmızı biber. Sonra tuz katarız. Şimdi suyunu ekleyeceğiz. Sıcak su koyun. Bir bardağa 1,5 bardak. Bir bardak bulgura 1,5 bardak su. Yani toplam 3 bardak.
Bulguru tam koyacağınız anda yıkayın. Çünkü bulgur bildiğiniz gibi çabuk şiştiği için yıkayıp kenara koymayın. Yarı pişmiş oluyor. Ölçüde olmaz o zaman güzel. Mercimek de onu da katabiliriz. Ama ben biraz bekleyeceğim iyice pişsin öyle. İsterseniz hemen bulgurdan koyabilirsiniz. İsterseniz beklersiniz. Şimdi altını açın, sonradan kısacağız altını tekrardan. Şimdi biraz da tuzunu ekleyelim. Yarım kaşık tuz ama sonradan bakarız tadına nasıl olmuş diye. Şimdi suyu çekmeye başladığında altını kısabiliriz. Yavaş yavaş ondan sonra. Ben en sonunda genelde neyle yapmak istiyorsam nohutla, mercimek, bezelye en sonunda koyuyorum üstüne ama benimki biraz buzlukta idi. Haşlanmış mercimek. Erimesini bekliyorum ki üstüne koyayım diye. Şimdi bekleyeceğiz. Suyunu çekmesini, altını kısacağız ondan sonra. Yavaş yavaş suyu çekmeye başlıyor. Biraz altını kısacağız. Genelde bulgura bağlı ama yine de bu ölçü tutuyor yani. Bir bardağı 1,5 bardak. Hangi bardakla olursa olsun yani. İsterseniz çay bardağından yapın. İsterseniz 500 gramlık bardakla yapın. Şimdi altını kıstık. Yavaş yavaş suyunu çekmesi için, bulgurun iyice pişmesi için. Şimdi yavaş pişirirken böyle zaten delikler olmaya başladı mı anlıyoruz. Suyu çekilmeye başladı ama şöyle kaşıktan hep bakın tamamen gitmiş mi suyu diye. Bekleyeceğiz şimdi tamamen iyice çekmesi için. Onun için alt kısılır ki birden harlanmasın diye. En çabuk pişen yemeklerden biri. Tabii yanına et yapmak istersiniz, balık yapmak istersiniz. O başka bir şey. Ama aceleden hemen bir bulgur pilavı mercimekli. En fazla 10 dakika. Yani bakın yavaş yavaş suyu gidiyor. Ama bakın ki suyu kalmasın. Dibi tutmaz çünkü. Neden? Altını kıstık.
Bakın yavaş yavaş suyu çekilmiş durumda. Altını kısalım. Böyle kaşıktan baktığımız için her tarafı tamamı diye düzeltebilirsiniz şöyle. Altını kapatalım. Kapattık şimdi. Suyu gitmiş tamamen. Şimdi ne koymak istiyorsanız dediğiniz gibi bezelye de koyabilirsin. Havuçlu, ondan sonra sebze her çeşit. Ben mercimek. Ben genelde piştikten sonra koyuyorum. Ne kadar istiyorsam göz ya da nohut göz kararıyla böyle 100-150 gram fazla değil bak. Sonra şuraya dinlenmeye alıyoruz. Böyle. Kapağını kapatıyoruz. İsterseniz kağıtta koyabilirsiniz. Buharını alsın diye. İyi olur, koyalım. Mecbur değil ama daha iyi. Ve 10 dakikada böyle dinlendirdikten sonra karıştıracağız. Tabi istediğiniz kadar mercimek koyabilirsiniz. Çok olursa o da bilmiyorum yani. Biraz koymak yeterli. Şimdi 10 dakika dinlendirdik. Açabiliriz. Ben yanına balık kızartacağım. Şimdi karıştıralım. Bulgur pilavımız hazır. Servise. İsterseniz tabi böyle de yiyebilirsiniz. Selam.